Bu arada sevgili hemcinslerim, bu olay sadece sizin için bir kaygı sebebi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Bu partneriniz için de ciddi bir kaygı sebebi. Şimdi erkekte de çok ciddi bir böyle performans kaygısı olmaya başlıyor. Şimdi gelelim asıl söylemek istediğim konuya. Burada bizim göz ardı ettiğimiz bir konu da erkeğin kaygısı ve anksiyetesi. Şimdi daha önce bir cinsel birliktelik yaşamamış bir erkek için de bu gece, bu ilk geceki performans onun için çok önemli. O nasıl siz ilk geceye kendinizi sakladığınız bir kadın olarak o da ilk geceye kendisini sakladı. Belki daha önce deneyimi oldu olmadı fark etmez ama sizinle bu ilk deneyimi olacak ve size karşı sanki bir performans sergilermiş gibi, sanki bir sahne sanatçısıymış gibi bir kaygı erkek e, duyuyor. Düşünsenize, yani erkeklerin ilk gece sırtına vurularak yani böyle hadi bakalım sana güveniyoruz diyerek, yani bu bir sanki iktidar e, olayıymış gibi bunun gerçekleşmemeye durum, duruma iktidarsızlık deniyor. Yani bu yüzden e, bu erkek hayatında da kadında nasıl kızlık zarına yüklenen anlam çok büyük ve namus e, ile eşit, erkekte de bu penisin ereksiyonu e, sağlıklı bir şekilde birlikteliği sağlayabilmesi, o akşam bu işin hallolabilmesi erkekte de bir güç, bir iktidarın temsili ve bunu gerçekleştirmemiş olmak da erkekte ciddi bir performans kaygısına sebebiyet veriyor. Yani erkek ayrı kaygılı, kadın ayrı kaygılı. Çok ciddi bir sürecin içinden çıktınız, düğün yaptınız, işte aileler kaynaştı, çok yoruldunuz, işte mutlu göründünüz, bir milyon kişiyle öpüştünüz, takılar takıldı, bunların tartışmaları belki oldu, o geldi, o gelmedi düğününüze, bunların tartışması oldu vesaire. Kafanız çok meşgul. Bu esnada bir de o gece sizden hayatınızda yapmadığınız bir aktivite bekleniyor. İnsanların ne beklediğini umursamayın. Kimseye açıklama yapmak zorunda değilsiniz, erişkin insanlarsınız. Bu gece sevişip sevişmeme özgürlüğü tamamen sizde çift olarak. Bunu da zamana yayabilirsiniz. Tek söyleyeceğim bu. Yapmak istediğiniz gün, yapmak istediğiniz zaman diliminde, yapmak istediğiniz sürede yapacaksınız. Yani özetle. Ee, öncesinde ılık bir banyo, ön hazırlık, uzun bir ön sevişme, gevşeme, ana odaklanma, keyfe odaklanma, zamana yayma, hemen olup olmaması önemli değil, jel kullanımı ve yavaş hareketler ve kontrol sizde olsun. Eminim herkes <laughs> yaptığı gibi, herkesin başardığı gibi siz de başaracaksınız. Korkmayın.